Hepinize yeni videomdan selamlar. Hoş geldiniz kanalıma canlar. Ay kapıyı kapatmadık. Oğlanlar evde. Biz şimdi gidiyoruz. Bugün günlerden salı. Dayımlara gidiyoruz. Düğün evine yani. Akşam oradaydık zaten. Aa, ben şeyi unuttum. Ama neyse o kalsın şimdi almayayım. Akşam da oradaydık. Dayımlardaydık. Şimdi bugün gündüz düğün, yarın da hani bugün de düğün arefesi yemek yapılacak falan. Bir gidelim bakalım bir şeye ihtiyaçları var mı soralım. Annem gitti zaten. Biz de kahvaltı falan. Nilay'ın biraz uykusu geldi öğlen olunca. Onu biraz uyuttuk.
Öbür ayağına basıyor ya.
O da geri şey oldu, uyuyamadı, uyandı. Bizim gideceğimizi anladı herhalde. Evde bırakacaktık uyudu diye. Ay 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 düşmesin ha. <laughs> Şey olsun diye. Ay telefonunu almadın yanına? Telefonunu?
Aldım.
Ha.
Ben de almadım. Yedim. Rüyamda çok değişik bir şey gördüm.
Ne gördün?
Arabayla şeye gidiyorduk. Nilay'ı okuldan almaya. Bir anda Nilay önümüze çıktı. Anne bir anda Nilay önümüze çıktı. Arabanın içine atladı. Ya ben bisikletle nereden kaldım biliyor musun? Ben de kayabilirim baba. Baba ben de
Hadi kızım. Aylin.
Yine baksana.
Neyse hadi tamam.
İlerle ilerle boş ver onu. Koş koş.
<laughs> Tokası düşecek.
Allah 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 Allah.
Allah Allah Allah.
Allah Allah Allah. Sen de yap.
Bak bak poşete bas. Kız ayağın takıldı poşete. Hadi babanın yanına git kızım hadi.
Bilerek. Koş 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 koş. Allah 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 Allah.
Kız bırak bırak.
E bana ne?
Hadi yürü. Elin mi kirlendi? Ay tamam. Gel motor geliyor. Bu tarafa babanın yanına.
Yürü yürü. Neye bakıyorsun?
Hadi yürü kız. Çabuk yürü.
Hadi kızım. Bu tarafa. Nilay. Nilay. Allah tutamıyorum.
Nilay. Ha.
Burayı çevirmişler, ne güzel olmuş var ya. Güne bakana bak. Ne güzel olmuş.
Biraz daha mantıklı herhalde olur.
Araba yok. Ha? Ay. Yağmur yağacağı zaman da sinek çöker.
Keşke yağmur yağsa da şu yangınlar sönsün.
He. Ne yapak şimdi? Ben ne elime alayım? Ben de bir şeylere yardım edeyim.
Soğanı basmalı şeyde kıyılacak.
Takacağım.
Ha.
Anne takacağım.
Tamam. İçeride o zaman yapılacak bu. Nilay. Soğanlar kıyılacakmış. Soğanları kıyacağım ben şimdi. Şimdi geldik buraya canlar. Düğün yemeği yani hem bu akşamın yemeği hem de yarın için düğün yemeği hazırlıklarını yapmaya başlamışlar. Komşular falan da gelmişler. Şimdi akşam yemeği için soğan doğranacak. Ben de soyulmuştu soğan. Rondodan çekeceğim şimdi.
Anne.
Çektiğimi de şunun içine koyarım.
Sultan var ya, onunla oynayabilir miyim yolda?
Oynayın.
Yolda ama.
Bunu yukarı koysak iyi olur aslında ya.
Tamam mı? Yolda.
Ha?
Yolda.
Yolda mı oynayacaksınız?
Ama anne oynayamayız ki burada.
Kızım şurada bahçede oynaysanıza anneciğim. Hem Nilay'la da ilgilenirsiniz.
Oynayamıyoruz anne. Anne Nilay peşimize takılıyor lütfen.
Ha. Tamam hadi birazcık oynayın da. Şurada kayınvalidemin rondosunda kıyayım dedim. Oh hiç şey de yok. Çok oldu herhalde. Bu benimki gibi değil. Ben alışmışım. Benimki o kadar şey bir sürü. Canlar ben size şöyle. Çok eziyor bu da ya. Hiç sevmiyorum bunu. Çok çok koymamam lazım. Biraz fazla.
Kaşık getireyim.
Bir tane büyük ayarlamaya çalış Mehmet.
Ne oldu kızım?
Tamam oynatmıyor.
Tamam, yola inmeyin diyorsa inmeyin diyorsa inmeyin. Sonra inersiniz kızım. Şimdi öğlen sıcağı, çok sıcak. Tamam mı?
Sultan nerede ya? Hem kıza bakar sen kolay şey yapın. Sultan Hanım. Gel buraya.
Hı?
İş zamanı
Aylin seni çağırıyor. <coughs> Takıldı bu da buraya bir yere. Aylin duyuyor musun? Şöyle. Niye böyle yamuk durdu bu? Tam hizasına da gelmiyor. Koyayım bakayım ama sanmıyorum. Olmadı. Kız bu ne biçim bir alet? İşte. İyi mi? Hı. Yanlış tersine takıyormuşum. Bu çok eziyor ya. Hiç güzel değil. Elde doğransa daha iyi olurdu.
Tabure var, tabureleri getir.
Şunları
Sultan şunu şu amcana götür de gel hadi. Hadi amcana götür de gel hadi.
Teyze bir tanesini bırakayım şöyle. Mehmet gel bunu alsana. Belki oturan olur ya. Bir tanesini namaz kılman için bırak.
Sıkışıyor.
Bakın yanında da oturacak yer var değil mi? Gelsene.
Gel, gel bu tarafa geç.
Bak büyük kız.
Hı.
Benim var bak bakacağım.
Sultan yenge.
Yetmez 10 kere daha.
Sultan yenge.
İki daha ver. İki daha koy. Daha da belki yetmez.
Sultan yenge. Bak hele.
Çünkü
Bak bak bana bak. Bak. Aha bu kadar.
Ha tamam yeter. Çok ekşi sıkman lazım.
bak
Bunu böyle koyunca tadı
Hmm.
nereye?
olmaz. Çok ekşi.
Bak neyi sıkacağım biraz?
Ben bak hele ben soğanda yapıyorum. Ben robotta yapmıyordum. O çekmede.
Tamam işte ondan.
Suyunu sıkmazsan robotta
Soğan
Ha?
çekecek. Soğan var var. Biliyor musun? Suyunu sıkmazsan acıtıyor.
Tamam. O zaman kaldırmayayım şunu. Doğru soyalım biraz daha. Doğru. Biraz önceki doğradığımız soğan yetersiz az denildi. Biraz daha soyduk. Şimdi bunların kalanını da ben robotta geçireceğim. Dışarısı kalabalık. İşte gelen giden olmaya başladı yavaş yavaş.
Yok şuradan iki
Yetmez, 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 yetmez.
Pirinç yetmez diyorlar. Pirinç var ama bal da var. Yalnız var.
Ben ayrıydım
Bu da rondo şeymiş biraz.
Bundan başka yok mu?
Büyük kes. Ben benim robota, mutfak robotuna şöyle şu büyüklükte parçalar attım mı çok güzel kıyıyor. Bir de bu kadar ezmiyor benim mutfak robotum. Bunu biraz daha küçük küçük kıymak gerekiyor.
Biber var aldık ha, bir poşet var. Daha alacak da. Devam eder.
Şey abla senin oyuncağın nasıl? Bunun gibi mi daha mı farklı? Şeyse bana bir söyler misin?
Kenarına doğruyorum şeyi.
Biraz şey eğri ya gözüküyor. Kızım senden başka kim var ki burada? Senden başka kimseye ne diyeyim?
Kızım siz ne diyeceksiniz gayrı? Bizim düğünümüz var ya.
Senden başka burada küçük yok, bilen yok.
Size düğüne gidemedik abla.
Şuradan şuraya da.
Şuradan şuraya anca gelebildik. Oraya aşağı inemiyoruz.
Ne oldu oğlum?
Bir sefer indim bir daha inemedim.
Aşağı. Aşağı hadi neyse aşağıya affediyorum çünkü ben de zorlanıyorum oraya.
Öyle mi?
Nilay'la beraber oyun oynadık.
Oynadınız mı?
Sultan'la da.
Canı sağ olsun gene de. Evet.
Otokata otokot.
Daha iyi. <laughs>
Sen maydanozun neyin var mı?
Ay, gözlerim de yanmaya başladı. Burada kaşık vardı. Kaşığı ne yapmışım ben? İçeri koymuşum.
Alo. Yok,
Yeni nesil geçti.
Yetiştirebilirsem gelirim inşallah. He. Yani bakıcık işte. Yarın da yemek yapıyor şimdi. Dolma uyuyor.
Yarın kimin doğum günü?
He? Olurdu da sen orada mısın şimdi? Mevlüt mü okudu? Tamam siz okey bulun. Yetişebildiğim kadar işte. Hadi görüşürüz. Tamam.
Dergahta mı?
Yine kırmızı.
Niye bunlar bu kadar şey olmuş?
Hatice abla nem yok ya.
Ya oyuyorsun da biraz şey oluyor.
Bak hele. Şeyde konuşursa alnında doğru. Ya da soğan çekip onun içine atıversin. Göknur soğan çekti mi?
Ne oldu Serap abla?
Bir de sarımsak da var.
Ver. Sonunu yapıyorum zaten. Efendim annem. Şeyden, soğandan kızım.
Bilmem nereden koydun. Soğan da sen de getir.
Heh.
Vermiyor. Ne vermiyor Nilay? Vermiyor. Şimdi birazcık daha soğan soydum ve doğradım ve çektim. Dışarıda hummalı böyle tatlı telaşların olduğu bir çalışmalar var. Şunları ben bir yıkayayım da. Ay, soğanları şey yapmayı unuttum. Efendim annem.
Sultanla beraber telefonda oyun oynayabilir miyim?
Kimin telefonunda? Oynayın. Şey nerede? Şimdi komşular falan geliyorlar işte yardıma ihtiyaç var mı diye. Komşular, annem, işte yengem, biz falan, kayınvalidem falan hep birlikte. Bir de yan tarafta benim halamın kızı oturuyor zaten. O hep birlikte düğün yemeği yapılıyor. Düğün yemeği de dolma. Yarınki yani düğün yemeği. Bugünkü ayrı yapılacak da. Şimdi yarınki yemek hazırlanıyor özellikle. Dolma oyuluyor. Patlıcan dolması, biber dolması. Mantılı, tuzlu yoğurtlu mantı çorbası ve tavuklu pilav. İşte yanında da salata, ayran, turşu. Şimdi akşam dolma akşam doldurulacak da az olmayacak. Düğün yemeği olduğu için bayağı bir leğen dolusu akşam geldiğimizde bir leğen dolusu dolma var, dolmalık biber vardı. Onları oyuyorlar. İçini hazırlıyor. Kimisi içini hazırlıyor. Annemle halamın kızı içini hazırlıyor. Ben de işte soğanlarını doğradım ettim. Kimisi de patlıcanı biberi oyuyor. Bu sultan gelince lazım olur. Şimdi bunu geri götüreyim. İkisi de. Bu şimdi dışarıya bunu geri çıkarayım. Bu lazım olur. Bir daha bıçak da dayım gelin. Bunu da alayım. Bunlar lazım olur.
Çok iyi aynen. Bunlar çok iyi. Bunlar
Sen de bak. Bir şey olmaz kızım. Oğlum.
Ben nasıl bakayım? İki kişilik oyunlar var. İki kişilik oyun yok ki.
Oynasınlar. Şunu da çıkarayım. Şurada şu takılıydı. Şunu geri takayım da. Herhalde bu masaj aletinin şeyi.
Bu soğanları şimdi suyunu sıkıp koysam mı acaba yoksa sonra mı şey yaparlar? Babuk.
Bayramda yeniyor.
Hani babuk? Hani babuk nerede babuk?
Düşersin ha. Uğur.
Kilo hamur ne olur? Aynen, bize çok değil yani, 5 kilo.
Oy.
Köyde yapmıyor yine koca çuvalı devirmiyor.
Uğur.
Bunu da alayım yeter. Eve gidin bir iki lokma bir şey yiyeceğim.
Bak kırarsın. Aşağı doğru yuvarlanırsın.
Nilay. Nilay. Dom dom diya. Baban çarşıya gidecekti kızım. Nilay'ın uykusu geldi. Eve gidiyorum. Ali'nin de zaten çarşıda işi vardı. O biraz önce kalktı, çarşıya gidecekti o. Önce eve gitmiştir de. Şimdilik yemeğin bütün her şeyini hazırladık. Yemeğin içini falan, dolmalıklar oyuldu. İçi ayarlandı. Akşama doğru da malzemeler karıştırılıp doldurulacak. Ben de balkonları yıkadım. O ufak kapı ağzındaki ufak balkonu süpürdüm. Aşağıları da hortum tuttum, yıkadım. Her yer kirlenmişti. Şimdi de Nilay'ın uykusu geldi. Gideyim uyutayım kızımı.